14. Bab. Ya delilel mutahayyirin. Ey şaşkınların yol göstericisi! Şaşkınlığa düştüm de bana yol göster. Sapıtmama müsaade etme. Şaşkınlıktan kurtulmam için gerekli imkan ve kabiliyetleri lütfeyle ya Rabbi. Ya gıyâsel müstagîsîn. Ey imdat isteyenlerin imdat edicisi! Darda kaldığım her konuda bana imdat eyle. Darlıktan kurtulmam için gerekli imkan ve kabiliyeti lütfeyle ya Rabbi. Ya sarihal müstasrihin. Ey feryat edenlerin kurtarıcısı! Beni inleten her konuda beni kurtar. Beni inleten her konudan beni kurtar. Feryat etmeme sebep hatalardan beni uzak eyle. Feryat etmeme sebep kişileri sana havale ediyorum. Islahları mümkünse ıslah eyle, yoksa perişan eyle ya Rabbi. Ya carel müstecirin. Ey korunmak isteyenlerin koruyucusu, sana sığındım. Tüm şerlerden beni muhafaza eyle. Ya melcel asin. Ey asilerin sığınağı, ben isyankar kulunu da himayen altına al. Kaybetmeme müsaade etme. İsyana düşmeme sebep hal ve düşüncelerden beni kurtar ya Rabbi. Ya gâfirel müznibin. Ey günahkarların bağışlayıcısı! İsyankarlığım sebebiyle işlediğim tüm günahları mahveyle. Günaha girmeme sebep hallerden ve düşüncelerden beni kurtar ya Rabbi. Ya emanel haifin. Ey korkanlara emniyet veren! Beni azabından korkan ve bu korku ile hayatını şekillendiren eyle. Korktuklarımdan emin eyle. Kalbime sekine ihsan eyle. Korkularımdan kurtulmam için gerekli imkan ve kabiliyeti lütfeyle. Senden başka kimseden korkmama müsaade etme ya Rabbi. Ya rahimel mesakin. Ey miskinlere, muhtaçlara merhamet eden! Ben miskin kuluna da merhamet eyle. Miskinlikten kurtulmam için gerekli imkan ve kabiliyeti lütfeyle. Tembellikten ve nefse düşkünlükten beni muhafaza eyle. Şükrünü eda edebileceğim nimetler lütfeyle ya Rabbi. Ya enisel müstevhişin. Ey yalnızların dostu, beni dostluğuna kabul eyle. Yalnız bırakma. Yalnızlığın şerrinden beni muhafaza eyle. Dünyada yalnız bırakmadığın gibi kabirde de mahşerde de yalnız kalmama müsaade etme ya Rabbi. Dostluğunu kaybetmemem için gerekli kabiliyet ve iradeyi lütfeyle ya Rabbi.
Ya mucibe davetil muttarrin. Ey darda kalanların duasına icabet eden, darda kaldığım konularda bana yardım et. Darlıktan kurtulmam için gerekli imkan ve kabiliyeti lütfeyle. Darlığa düşmeme sebep huylarımı düzeltmeye muvaffak kıl ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin, seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar, temizle ya Rabbi.